Amin salam dostlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün PUBG Light videosu ile bir yerdeyiz ve yanımda Hamid var. Hamid hoş geldin ha? Gördük. Neyse keçeyi oyna. Kaçtın geçen değil mi? Ben bir daha paraşüt yok, kabağımdaki adamlara bakıram. Ne var onun üstünde? Ne var şey kalır, benim adamı çıkıyor. adam da öyle hayvandı. Ne kadar komik ya. Ben de öyle anda haberleyeceğim. Aha, girdim aşağı. Efendim, kuka. Yapam pala. Şaka lan şaka. Gül diye. Bana bana. Vay be. Biosu var aldı. Bitir bana dostum başını soru söylüyor. Gelir o yanda da. Gördüm. Gördüm. Yukarı çıktı desen. Ha. Enemy oh. down. Hala bu botan Adam abi de gözde. gözde M4 tapdım. Ama gösterme. Pusu boyunca. Hadi. Yama pusu. Teleme. Hmm. Burada pusu var ama gördüm. Gel bak. Al lah. Ne oluyor? Kime? Adamı. Öldür abi sen öldür. Enemy down. Dedi Allah girdi. Sana bak. Göre. Allah girdi ya. Oo. Oo wow. <laughs> ne inici ya. Aradı ka. Na qara söqa. Qara söqa. M4 tapsan xəbərdar də. M4 varım, pədan usta. Məə belə. TJ demə bilər də var, amma yox imiş. 16-da. Buram saydı, ha? Hmm. Hı. Qara 98-dən zaddan tapsun xəbərlə. aman də bişəsə şey qaldı, şey yığı yığı gəyəsən. <laughs> Nəəsə andayır. Qabaqlı tutmamışam an ki. Yanansan ki. Yandım da nə? Beləsən. Aha, apdım naslan. Bu yeni qoyuruğu M4-dür. M7 də var. Bende 360 363ci var ya M4'le de yaşayın Yok keskin nişancının M4'ü Keskin nişancı mı olsaydın bir öyle olur. Sen neyinsen keskin nişancına <laughs> Düzgünüm ama ben keskin nişancıyla oynamıyorum neyə gedib temple-dan? Mənim mən bu qabaqlarda baxacam süqədə gedirsən. Neyə tez altımış çox axırı oynaya bilmərəm ondan. Alə iləşməsin də. Qaçıraq məndən ha. Mal lazer lazımdır, lazer. AR-98 var, versənim 4-ü. Hə. Allah 200 tane de güllesi var. Bana 7.62 ver. Ya sana doğru Allah uzatılmış. Allah başı. 4 x var hem de. Hala bir Var oldu mu bana. Götürmedim ki onu. Ay. Çeksi at. 7 götür. Hadi sen adam bildim ha. Biraz zahtı. Hayvan olsun sen ha. bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Oru. Nerede? Hara gelsin. Beyinsiz bu tarafa gel. Bu ma Merhabalar. Maşın vardı gel maşın yapıldı. Enemy down. Aha. Hadi bak adam öldürmüşsün. Gel M4 var yine. 2 M4 oyna. Gel şey lazım yani bak, ne çok. Ne tip varsa pis olmaz. Sen bakın ya dibi var onun. Dibi gelip mi? Şaka lan şaka. Gül diye. Yok da gülleler var gel götür. lazım ne çok. Ne lazım değil ha. Kudurup sana. Burada maşın var dara o. Başlayın yeme hemen bile bileyim araya Ha diye buradaymış Fırlıya bu belki Tabi sen bir videoda sana Ha Ne maşın burda Ay bile Maşın girdiği yere baksanıza Gel lan Selamun aleyküm. Enemy down. Beyinsiz. ben bunun için geldim bari gelir. Buraya Sen ben azizim adamı niye öldürürsün? Hey, ee, üyem öyle istedi. Bu bottan görsen Geleyin de parçalayıp öter mi? gülden avranda parçalanarda da. Tamam, bu ben parçalamışam. Ben parçalamışım Yeleyi bir. Ne bak parçaladım. Hala mən yox e, adamın yeləyini parçalanır da, öpsürgəsən var mı? Mən də de deyirəm ki, maşının adamı yeleği parçalanır ha. Millə, qoxdum ha. Qarı 98. Qarı da qarı Burada, burada. Nefti yandı? Arda da. Burada otun üstüne uzanır. Eee, şimdi sen nane yemedin ne? <laughs> Geldim. Gel. <laughs> Enemy down. Flana çok hasar be. Kaylan. Heyecan yok. Sakın heyecan yok. Aranızı alın. Enemy down. Bak vurdum. Öldü mü? Süper. Sebettim. Sana bak. Hep canla vurmuşum adamı. Neyse ben de emin. Ya burada pusu atıyorlar ya. M4'e geçeceğim deylesen. Al, M7 biz aldım ki gündüz sonra çok hasır. AK yok da AK'si, AK götürün. Bu ne dalı 1 gram saxlamır 6x. Hala 4x, 2x, 3x. Bu kadar. Kaşan resim. kalır üstüme geldi ama kaşan baydım ama. Ama sen baydın da ha. Aa, beni mən bu verin. Otomatik susturucu ya da kompostur hansını taxam. M4'ü götürürüm. Mən güllə ver. Gülle sizden onda vardı. Beş alın. Ne git gidin? Yette atmış. Yanam saklayam Çok attım. Ben desin Bırak. Elinde. Deyim vurarım. gözlə. Ara getdi. Amma amma mənə bəğrə. Məvurdya axı bir daha qara gəldi. Ha qadın evində. Ev vurur qadın evində. Enemy. Enemy down. Amma yenə basmışdım. Niyə vurursan axı bu? Bəs bot oğlu bu. 556-ım var. Gözlə gözlə gözlə. Ya belə 556 var istəsənsə. Mən dərman da olmalı idi des. Yərim yoxdur dərməğa götür. Ayda bu 2x-nə 2x birlə 4x belədir mənim. Mən təraz edirəm, bu gəlir. Ay gəl oturmuşam səni götürürəm. Atamsınla götürəcəyəm də. Mən canını azaltdım, sən öldürdün. Canını mən azaltmışdım onun. Sən xəbərin var? Hətta beni mən öldürməyib, opsan nə qədər vurdum tamsına. Vurdumsuna səni vurdum. Əs sanki K ilə məni vurdu, e, canımı azaldı. Məni canımı görün. Hə o sən O seni buranı vurdum da değil sen Mesela onu bir beni öldürdü. Ne olur? öldürdüm da. Değil burada gelir? Tamam Enemy down. Biri de var. Ben bunun var ya. Ben onu değilim de. da, da red tam dramadan sonra kimi red edə biləcəyəm. Mən həssaslıqlarımın ayarlarını dəyiydim. Bu belə. Məni yastaxmışdı, şüşədə səni. Məni yox. Adam ardadır. Açıqda bir yerdən vurdu bizə. Hə, başıma baxım. Bir anda oğuldu bülər ki. Burada bir ırgın olur. Ve burada burada gördüm gördüm <laughs> ha. Ve evde. Ha şu an atım orada. Ne girdi? Ve gidiyorum. <laughs> Çok hassas. Orada adamı öldürdüm. Istedim. Sen kontrolüde götürdün. Nasıl oldu niye götürdün? Hop. Ne bileyim valla. Sarsana var ya. Bu mu çocuğum ben bunlardan değilim abi. Enemy, enemy down. Enemy down. Kompastor yaptı. Ne no. kadar güzel izi varsa onu götürür ama Ne kadar güzel izi yok Asır mesela, çok asır Hassasiyet verdim de M4 götürmüşüm. Geleyim parçalanıp şunları. Yani. Gel drop'a taraf gidelim. Drop'a? Hmm. Ben dün böyle, böyle bina bak? Böyle bina. Yanımıza drop düşür götüreyim onu. Bax benzinini götürə sen götür maşına. Maşından gedib gəl. Yerim yok. Gözü də qaf. Onda gəl də amca. Gedək. Gözə gözə gözə. Vuram vuram. Benzinə vurdular ha. Verdiği <laughs> ala bak. Zaman zamanında bu şey Kroza var ha? Yok ha. Tamam. Yavaş. Arda adam. burda? burada. Enemy. Enemy down. Biri sana vurur. O oyunun altında botlar kalır. Bu nedir? Arda be. Ay, olur, Olsun serviyet çantası Şu var ya. Gel gel kabağa gel. Gel gel. Enemy down. Gel gel. Maçına geç Kaçtı. Onun gözü zaman burası. Sen yeni sen 10 kilim var bu yolda ben varım. Evet. Serdar mı abi? Oyun akşamdan da battar kaldı sen öyle. Enemy, enemy down. İçeride adam var ya. Enemy, enemy down. Ola. Enemy down. Diyorsan sen düğün için ne olacak? Hı? Diyorum diyorsan sen düğün için ne olacak? Diyorsan da botlar kalır, sen kızın Gel ağlan gelir, bu ağlan pis verir. Seviye 3 kask var, 1 gram da çoğalım yok. Yok, ben de böyle bir sabır. Drop'un yanındaki maşin bizimdir. Ha. Geç çıkarsın sen bir şey binaya. Müslüman kaldı. və binə fəq qaldı. O da öldü. Belə vinə belə. Vinə dinər çıxır. Belə vin olur hə, sən demişdin. <laughs> <Bine> Bunada. <abi>. Oyundan çıxan da botlarla çağır. <laughs> Vallah. Vaxtdan da dörd adam götürdü. Oyundan da botlar oldu tabağımıza çıxdı. Yanıyorsun Fuat abi. <gülüyor> <gülüyor> Aha. 31 puan geldi ben 31. Oo çok keşke bir puandı. Ha ki altıdan kasam var. Ne çıkacak kasadan? Aldı kedi Senin verdiği. <laughs> Bədələnir. Yani sen de çıkan şeylere bak. Hani ya. 6 günlük bir çıxdı. <laughs> nasıl 6 hmm. Sürəliləyərlər parçala parçalayıram. Nəysə dostlar, videonun axırına gəldik. Videonu axıra qədər izlədiyiniz üçün təşəkkürlər. Videoya like atmağı, yorum yazmağı unutmayın. Bu video bu qədər. Gələcək videolarda görüşmək üzrə sağ olun.